Dabgam ve Genkolin ile şeker hastalığına şifa. Allah'ın izniyle arkadaşımızın eşinin açlık şekeri 400 ila 600 arasında seyrediyordu. Ayaklarında ciddi anlamda yaralar başladı ve çok ciddi şeker sıkıntısı yaşıyordu. Pankreası kesinlikle artık çalışmıyor dediler. Ve Dabgam Genkolin ikilisine birlikte başladık. Onarıcı kremle sürme gerçekleştiriyoruz yaralarına. Allah'ın izniyle ilk gün itibariyle sabah akşam kullanımdan sonra çok güzel bir mutlu haber aldık. Bu yüksek olan şeker ilk ölçümde 210'a düştü. Öğleden sonraki ölçümde 160'tı. Ertesi günkü sabah ölçümünde 150'ye düşmüştü. Çok güzel bir sonuç görüyoruz. Bütün şeker hastası olan kardeşlerime, annelerime, ablalarıma, abilerime tavsiye ediyorum. Lütfen, lütfen, lütfen kullanmayı ihmal etmeyin. Gönül rahatlığıyla kullanın. İlk 3 gün içerisinde çok güzel çözüm alacağınıza inanıyorum. Düzenli ve inanarak kullanan kişiler çok güzel çözüm bulacaklardır. Rabbim şifayı hızlı bir şekilde kalıcı olarak nasip eylesin.